Merhaba arkadaşlar. Dünkü Grayscale haberinden sonra bugün Grayscale'ın yatırım yaptığı kripto projelere bakacağız. Bunlardan yüksek miktar yatırım fonu oluşturulanlara bakacağız. Şurada bakın arkadaşlar. Siteye buradan Grayscale'ın kendi sitesine girdiğimiz zaman en çok paranın Bitcoin'de, sonra Bitcoin Cash'te, Ethereum Classic'te, Ethereum'da, Litecoin'de olduğunu görüyoruz. Onun dışında burada görece daha ufak ufak olanlar var ve bir miktarda büyük büyük market cap'lere yapılan yatırımlar var. Buradan buraya da girip şu şekilde baktığımızda da her birinin ne kadar role sahip olduğunu görebiliyoruz. Şimdi buradan geldik. Yine diğer ayrı bir fon içerisinde de Bitcoin'i bulunduruyorlar. Ethereum, Solana'yı, Polygon'u, Cardano'yu bulunduruyorlar. Şöyle baktığımızda da bunların yanı sıra Stellar Lumens'ta yüksek bir yatırım görüyoruz. Aynı şekilde Decentraland Mana'da güzel bir yatırım var. Onun dışında zaten Litecoin'de çok yüksek bir yatırım var. Bunlar biraz daha garanti görüldüğü için Bitcoin Cash, Litecoin gibi çözümler kripto alanında uzun zamandır bulunduğu için daha çok bunlar alınmış. Burada Stellar Lumens hakkında bugün konuşmak istiyorum. Belli başlı Stellar üzerinde güncellemeler ve gelişmeler var. Öncelikle arkadaşlar Stellar'ın sitesine girelim. Bu Stellar ne işe yarıyor bir bakalım. Şimdi <clears throat> Stellar kendi sistem olarak genellikle ödemelerin çok hızlı bir şekilde ve merkeziyetsiz olarak yapıldığı önemli bir platform. Stellar'ın kendi üzerinde DeFi ve Web3 çözümleri de var. Ancak şu anlık proje genel anlamıyla ödeme kolaylıklarına yönelmiş durumda. Ki zaten ülkelerle de, hükümetlerle ve bazı merkezi bankalarla, merkez bankalarıyla anlaşmaları var. Bu açıdan da gerçekten ilgi çekici bir proje. Bu projenin kardeşi Ripple. Zaten Ripple'ın kurucusu, Ripple'ın kurucularından birisi ayrılıp bu projeyi kuruyor. Dolayısıyla bunlar Ripple'ın davasından oldukça olumsuz etkileniyordu. Şu an için daha iyi bir durum olduğunu söyleyebiliriz Ripple hakkındaki gelişmelerden de dolayı. Ve yakında Soroban adı verilen bir akıllı kontrat platformu kurulmuş olacak Stellar Lumens üzerinde. Burada Rust koduna bağlı olarak akıllı kontratlar yazılabilecek ve bu da Layer 2 gibi çalışacak. Ancak Soroban'ın herhangi bir coin'i olmayacak. Yine XLM'ye, kendi Stellar'a bir kullanım alanı taşıyacak. Buradan da yavaş yavaş baktığımızda projelerin buranın üzerine çıkmaya başladığını görüyoruz. Dolayısıyla bu Stellar için olumlu bir gelişme. Ve burada baktığımızda da Grayscale'ın da Stellar'a önem verdiğini, güzel bir miktar yatırım yaptığını görüyoruz. Dolayısıyla ilerleyen zamanlarda da Stellar üzerinde bir heyecan dalgası görebiliriz. Şöyle ki bizim grafiksel olarak Stellar'a bakacağımız senaryoda bizim için önemli birkaç seviye var bu Stellar için.
Bu seviyelerin her zaman korunması gerektiğini düşünüyoruz. Şöyle haftalık olarak bakacak olursak, bakın şu an şurada gerçekten güzel bir fırsat verdi. Özellikle birkaç kez aynı dibe teker teker dokundu ve bundan sonra da güzel bir ivmeyle yukarı çıktı. Yani bakın şu grafik, örneğin bir AVAX grafiğine bakacak olursak AVAX'ta haftalık olarak grafik düşmeye devam ediyorken Stellar'da ciddi bir toparlanma görüyoruz. Bu da oldukça bizim için olumlu bir veri. Onun yanı sıra grafiksel olarak şu bölgenin korunması çok önemli. 11 civarı oldukça önemli. Bir aşağıda da en son dibi var. Bu noktadan sonra da bakın sırasıyla bu coin'in Grayscale'dan gelecek ve bu Soroban güncellemesiyle gelebilecek olan güzel haberlerinde şuraları hedefleyebileceğini görüyoruz. Yani 15 ve 23 hedefi olabilir. Aynı zamanda şöyle baktığımız zaman da bu projenin oldukça güzel, oldukça kaliteli kendince referansları var. Bu referanslar mesela Stellar'da CBDC'ler hakkında çözümler getirmeye çalışıyorlar. Aynı şekilde Franklin Templeton adı verilen güzel bir yatırım şirketi var. Bunlar oldukça biliniyor, ETF'ler oluşturuyorlar ve bu adamlar da Stellar'la beraber çalışıyorlar. Yine ülkelerde Ukrayna Savaşı'nda vesaire yollanan yardımları Stellar üzerinde stablecoin'lerle yollama projesi var. Bunun güzel olayı şu, örneğin Stellar üzerindeki bir varlığı siz MoneyGram adı verilen zaten bunu biliyorsunuzdur. MoneyGram'la MoneyGram bayilerinde direkt nakite çevirebiliyorsunuz. Yani XLM'yi verip direkt nakit alabiliyorsunuz ya da nakit verip direkt XLM'yi alabiliyorsunuz ya da USDC alabiliyorsunuz. Bu oldukça güzel bir gerçek hayat kullanımı Stellar için. Şöyle baktığımızda da Stellar'ın güçlü partnerleri olduğunu görüyoruz. Zaten bu önceden IBM ile beraber çalışıyordu. Sonra bu IBM'in etkisi azaldı. Ancak yine de güzel çözümler getirmeye çalışan bir proje. Ripple'a göre daha merkeziyetsiz bir proje. Ama Ripple'ın da bankalarla işbirliği Stellar'a göre daha güçlü. Şöyle total olarak, sonuç olarak baktığımızda da bu boğa piyasasının garanti yatırımlarından biri olacaktır. Yani çok aman aman bir getiri sağlamasa da en azından paranızın değerini korumasını ve biraz daha garanti, biraz daha sakin bir yatırım aracına sahip olmanızı sağlayacaktır. Bunu niye söylüyorum arkadaşlar? Her proje aynı seviyede tabii ki getiri oranına sahip değil. Örneğin mesela burada Magic var. Bunun sıfıra gitme ihtimali de var. Yine bir önceki tepelerini kırıp yukarı çıkma ihtimali de var. Ben burada XLM'nin birçok döngü görmesinin, çok eski bir proje olmasının bu konuda bir sonraki boğada da yaşayacağı fikrini verdiği kanaatindeyim. Yani bu proje bir sonraki boğada yaşayacak ve illaki az ya da çok bir yükseliş sağlayacak. Ki bakın şurada 2018'de yaptığı yükselişle 2021'de yaptığı yükseliş hemen hemen aynı. Bu adamın döngüsü yavaşlasa bile en azından 3x 4x'lik bir kar payı bırakabilir. Ki zaten bu çok fazla diğer projelere kıyasla bakın tepeden çok fazla salmadı. Normalde yeni çıkan projeler %99 civarı düşmüşken bu %80 civarı düşmüş. Daha çok uzun vadeli garanti yatırım sayılabilecek yatırım tiplerinden bir tanesi arkadaşlar Stellar Lumens yani XLM.